Apartmanda dedi iki tane dedikoducu teyze var dedi, yaşlı. Bütün dış dünyanın görevleri bizim tarafımızdan tanzim ediliyor. İşte Mehmet'i bugün yalnız bırakmasam iyi olur. Dış dünyanın bize ne muamele yapacağına gerçekten biz mi karar veriyoruz? Karımdan izin alıyorum dedi. Her şeyin başlangıcı o gündü. Merhaba. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Geçenlerde ofisimde otururken telefonum çaldı. Arayan bir arkadaşım. Alo dedim. Karşımda böyle titrek bir ses tonu, bir ürkek bir güvercin gibi böyle bir merhaba Ali Rıza hocam diye bir ses duydum. Böyle hayrola kötü bir şey mi var acaba falan diye bir telaşlandım. Şöyle getirdi devamını bir hal hatır sorma faslından sonra. Ya Ali Rıza hocam biz geçenlerde bir yanlış fatura kestik. Maliyeden geldiler teftişe, işte bir yanlış olmuş, bilmem ne falan, teknik kısımlarını geçeyim. Şu kadarlık bir ceza yedik. Ben de işte toparlayamadım. Ya şu kadar şeye ihtiyacım var, paraya ihtiyacım var. İnan bana normalde böyle şeyleri hiç sevmem ama işte bilmem ayın on beşinde kesinlikle iade edeceğim, hiç şüphen olmasın. Yani böyle şeylere de normalde hiç şey değilimdir ama falan. Dedim ki ya bana bir I B A N'ını at, sana para atayım. Ama sana bir de akıl vereyim. Bak dedim, benden borç istiyorsun, ağzın ver diyor, duruşun, davranışın, sesinin titrekliği, verme diyor, bir, bir işkillen benden diyor diye bir telkinde bulundum. Aslında güvenilir bir arkadaşım, biliyorum. Fakat işte içindeki bir mekanizmayı durduramıyor ve aslında bana ağzıyla borç ver derken duruşuyla, enerjisiyle, bana geliş biçimiyle, titrekliğiyle verme diyor aslında. Bunun üzerine biraz düşündüğümde işte yine kadim bir tartışma geldi aklıma. Aslında dış dünyanın bize ne muamele yapacağına gerçekten biz mi karar veriyoruz? Kadim bir tartışmadır bu da. Böyle bir takım spiritüel yaklaşımlar, işte mistik bakış açıları, ne bileyim bu kişisel gelişimciler falan ki ben kişisel gelişime inanan birisi değilim.
Saçma da bulurum açıkçası. Ama yazık onlar da böyle bir kırk yılda bir bazen doğru söylüyorlar. Bizim camiadan işte bir dayak yiyorlar. Halbuki doğru kimin söylediğine bakmaksızın doğru doğruysa doğrudur. Ben de bir şeye baktığımda aa dur bunu kişisel gelişimciler böyle söylüyor, ben söylemeyeyim diyecek, doğruyu eğip bükecek bir karaktere sahip değilim. O yüzden bu konudaki samimi fikrimi bu örnekten de hareketle paylaşmak istiyorum. Evet, dış dünyanın bize nasıl geleceğini, dış dünyanın bize ne yapacağını, nasıl muamele edeceğini önemli ölçüde biz belirliyoruz. Ha dış dünya bundan vareste mi? Bundan tamamen azade mi? Onların hiç dahli yok mu? Bizim dışımızdaki herkes pürüpak mı? Hayır değiller. Onların da bu hikayeye bir dahli var ama yine papağan gibi söyleyeceğim. Hikayeyi bu taraftan okuduğumuzda ancak kendimizle tanışabiliyoruz. Kendimizin bir meseledeki dahlini anladığımızda kendimize dair bir farkındalık geliştirebiliyoruz. Evet, bir arkadaş bir gün dedi ki, ya dedi markete bile giderken karımdan izin alıyorum dedi. Yani işte niye gideceksin, ne alacaksın? Ya yoğurt alacağım, işte ya yoğurt alma, bugün yoğurt yemeyelim falan diye dedi. Markete gidişlerim, ne bileyim arabamı yıkatmaya gidişlerim bile artık dedi karımın iznine bağlı. Ee, bildiğiniz yarı açık cezaevi hayatı yaşıyorum dedi. Biraz abartılı geldi bana hikaye. Allah Allah nasıl olur ki falan. Sonra gerçekten hani bu konuda bayağı da dolu olduğunu, bayağı gerçekten cezaevi hayatı yaşadığını detaylı detaylı anlattı. Fakat bir yere gelince dedi ki hocam başlangıçta böyle değildi dedi. Bu işi bu noktaya ben getirdim dedi. Nasıl başardın dedim biraz ironik bir dille. Dedi ki hocam yirmi günlük evliydik dedi. Böyle gelişmiş hikaye. yirmi günlük evlilermiş. Beyefendinin işte en yakın arkadaşı babasını kaybetmiş. En yakın arkadaşım babasını kaybetti ve ben işte o akşamı arkadaşımın yanında geçirmek istiyorum ama yirmi günlük de hani cicim ayları, çiçeği burnunda evliyiz. Bir tarafım da işte ya daha evliliğin yirminci gününde kadıncağızı evde yalnız bırakma falan diye içimde bir ses var. Arkadaşımın babasının ölüm haberini aldığımda saat öğleden sonra üç civarıydı. Eşimi aradım ve içimden şöyle bir şey çıktı. İşte arkadaşının adı Mehmet olsun. Canım merhaba, bizim Mehmet var ya, e, babasını kaybetti. E, malum dostluklar da böyle günlerde belli olur. Hmm, aslında hiç istemezdim seni daha evliliğimizin yirminci gününde yalnız bırakmayı ama ya Mehmet'in de bana çok ihtiyacı var. Hmm, sen de film falan seyret istersen, bir etkinlik yarat kendine.
Yani gerçekten çok üzgünüm, lütfen bağışla beni ama işte Mehmet'i bugün yalnız bırakmasam iyi olur diye bir şey çıktı içimden ve her şey öyle başladı. Sonra santim santim, gıdım gıdım, milim milim eşimin içinden bir gardiyan çıktı ve gerçekten bir de baktım ki ben her şey için ondan izin alıyorum. Her şeyin başlangıcı o gündü dedi. Kulaklarımla duydum bunu. Şimdi arkadaşlar, birine siz böyle giderseniz, böyle bir yerden yaklaşırsanız o insanın kötü biri olduğu anlamına da gelmez. Bu insan psişesi, insan ruhu, ruhsallığı, insan fıtratı, hadi teknik tabirlerden de çıkayım, İnsan fıtratı şöyle bakmaya başlar meseleye. Çok basit çalışan bir sistem. Ya bu adam bu kadar eğilip büzüldüğüne göre bunun başında bir jandarmaya ihtiyaç var. Bunun başında bir gardiyana ihtiyaç var. Bu, bu ne? Böyle içinden bir çocuk çıktı, minik bir ilkokul çocuğu çıktı. Demek ki bu kendini ilkokul çocuğu gibi bir yere konumluyorsa ben de onun velisi olayım, onun jandarması, onun polisi, onun gardiyanı olayım der. Siz oradan oradan yürümeye devam ettiğinizde de o misyonu alır omuzlarına ve oradan yaklaşmaya başlar size. Siz de bir de bakarsınız ki yarı açık cezaevine dönmüş hayatınız. Ne olmalıydı peki yani bunun aksi, bunun öbür ucu şey mi? Takmamak, umursamamak falan, hemen uçlarda düşünmeye müsaitiz çünkü onun için tedbirimi alıyorum. Bunun öbür ucu şu değil elbette. yirmi günlük evliyiz, işte takma, git, istediğin saatte eve gel, biriyle bir ortak yaşam sürdürüyor musun, sürdürmüyor musun, umurunda olmasın, vay ben bireyim, istediğim gibi takılacağım değil elbette. Üçüncü bir yol var işte zaten, o üçüncü yolu deneyimlediğimizde, ben hep derim ya, o üçüncü yol bize o insan olma sürecinin kapısını açıyor. Nedir o? Saat üç, Mehmet'in babasının ölüm haberini aldınız. Ararsınız kendinden emin bir ses tonuyla. İzin isteyen bir ilkokul üçüncü sınıf öğrencisi gibi değil de durumu anlatan, mevzuyu anlatan, mevzunun çerçevesini anlatan, birlikte yaşadığı kişiyi durumundan haberdar eden, özel bir durum yaşanmakta olduğunu ona bildiren bir kendinden emin bir konuşma yaparsınız. E, tatlım merhaba, Mehmet'i tanıyorsun, yakın arkadaşım, bugün az önce öğrendim babasını kaybetmiş. Bu akşam onunla olacağım, bana ihtiyacı var, merak etme beni, biraz gecikeceğim dediğinizde kimse sizin polisliğinize, kimse sizin jandarmalığınıza, kimse sizin gardiyanlığınıza soyunmaz. Hanımefendiyi de alsak karşımıza, sorsak, emin olun derin katmanlarını açmayı başarsak bize şöyle bir hikaye anlatacak. E ne yapayım hocam diyecek, yani baktım ki adamın bir izin merciine ihtiyacı var. E o da hayat arkadaşı olarak benden başkası olamazdı. En uygunu bendim. Ben de onun izin merciği oldum diyecek doğal ve haklı olarak. Şimdi baştan dedim ya, kişisel gelişimciler söylüyor diye her şeye bir önden toplu bir rezerv koyuyoruz. Yani o kişisel gelişimciler söylüyorsa yanlıştır diye. İşte işin bilimsel temellerini anlatıyorum aslında. Burada kendi içimdekini dışarıda yaratmaya dönük psikanalitik literatürde yansıtmalı özdeşim dediğimiz bir mekanizma var. Şimdi çok teknik konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Aslında bendekini karşıda yaratıyorum ve sonra onun bana yaptığı muameleden dert yanmaya başlıyorum. Aslında o benim bana yaptığım muamele. Sadece görevi ona veriyorum. Farkında değilim bunun. Bunu, bunu fark etsem zaten dünya çiçek gibi bir yer olur. Bir örnek daha anlatacağım. Hızımı alamadım. Bir arkadaşım vardı. Bir hanımefendi. Eşinden ayrılmıştı. Çocuğuyla birlikte yaşıyordu. Bir zaman sonra da bir erkek arkadaşı oldu. Hayatına birisi girdi. Zaman zaman anlatıyordu. İşte iyi giden bir ilişkiden bahsediyordu. Benim de hoşuma gidiyordu. Bir zaman sonra bir ayrıldıklarını duydum kendisinden ve bir dertleşme esnasında işte ne oldu dedim, hani iyi gidiyordu, iyi bahsediyordun falan deyince dedi ki ya kendisi ailesiyle yaşıyordu dedi. Hani dışarıda buluşuyorduk genelde ve işte benim evime gelmek istiyordu. Ben de evime kabul etmiyordum. Bir süre sonra böyle gitmez dedi ve ayrıldık dedi. Evine neden kabul etmiyordun dedim. Ya dedi, apartmanda dedi iki tane dedikoducu teyze var dedi, yaşlı. Onlar dedi ne derler diye dedi bir çekincem oldu dedi. O yüzden almak istemiyordum eve dedi. Ne derlerdi o teyzeler dedim. Ya şu kıza da bak işte eve erkek alıyor derler dedi. Eve erkek alıyor nerenin jargonu ya? Bu, bu nasıl bir dil? Hani eve erkek almak ne demek? Hani erkek arkadaşını alıyorsun en nihayet, böyle gelen geçen orası yol geçen hanı olmuyor ki. Hani bak senin içindeki jargon bile aslında senin meseleye nereden baktığını anlatıyor. Niye teyzelere günah atıyorsun? Niye teyzeleri böyle bir şeyle etiketliyorsun? Mesele senin içinde olup bitiyor aslında. Eve erkek almak ne demek? Eve erkek alıyorlar, alıyor derler dedi. Başka ne derler dedim. Çıkar ağzındaki baklayı. Bu derler dedi. Yahu kırkına merdiven dayamış bir evladı olan, saygın bir kariyeri, saygın bir mesleği olan bir kadının milattan sonra iki bin yirmili yıllarda bir erkek arkadaşının olması normal değil mi? Buna senin kafanda bu dendiği için O teyzelerin bu diyeceğiyle ilgili bir endişen var aslında. Sen bunu olağan görsen teyzelere de olağan geçer. Mistik bir şeyden bahsetmiyorum, spiritüel bir şeyden bahsetmiyorum dediğim gibi. Bilimin dibinden bahsediyorum aslında. Senin için de bu duruma, bu kompozisyona bir cevaz verilmediği, bu durum, yaşamakta olduğun ilişki senin iç dünyanda ibra edilmediği için, senin iç dünyanda bu profildeki birine bu dendiği için teyzelere gönderiyorsun. Bu arada şunu da iddiayla söylerim ki evet, o teyzeler de bunu derler. Arkadaşımızdan teyzeye giden enerjiyle, arkadaşımızdan teyzeye yansıyan durumla teyzeler de böyle derler. Hatta daha ileri götüreyim. Elbette deneyemeyiz ama o apartmana bir aynı profilde bir kişi daha yerleştirin. Ama o kişi bunu olağan görüyor olsun. O teyzeler bunlardan birine ya ne güzel bak erkek arkadaş da edinmiş maşallah pek de yakışıyorlar falan derler. Diğeri bu derler. İddia ediyorum. O yüzden dış dünyadan dert yanarken, dış dünyanın bize olan muamelesinden dert yanarken biraz da şu soruya odaklanarak bakmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Acaba dış dünyanın bize davranma biçimi, bize ettiği muamele biraz da bizim tarafımızdan tayin ediliyor olabilir mi? Biraz kendi iç dünyamızdan kendimize söyleyemediklerimizi dışarıda birer görevli seçip o görevi onlara tevdi ediyor olabilir miyiz? Onlara veriyor olabilir miyiz? Ya ben şunu, şunları şunları kendime söyleyemiyorum, sana zahmet sen söyleyiver. Sen bana çeper ol bu noktada diyor olabilir miyiz? Bunlar bütün dış dünyanın görevleri bizim tarafımızdan tanzim ediliyor olabilir mi diye bir şeytanın avukatlığını yaparak bakarsanız meseleye kendinize dair bir farkındalığa ulaşırsınız. Kendinizi dönüştürmek yolunda ciddi ve önemli bir adım atmış olursunuz.